İzmir'in en büyük ve en donanımlı A tipi ağız ve diş sağlığı merkezine hoş geldiniz. Özel Ege Estetik Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi olarak uzman hekim kadromuz ve son teknolojik cihazlarımızla birlikte sizlerin rahatı ve konforunu göz önünde bulundurarak en iyi tedavi seçeneklerini sunmaktayız. dört katlı binamızda, tam teşekküllü ameliyathanemizle, on iki modern diş ünitemiz ve laboratuvar hizmetimizle birlikte bin metrekare alanda hizmetinizdeyiz.
Genel erişkin hasta bölümü dışında çocukların korkusuzca tedavi olabilmesi için oyun alanları içeren iki üniteli özel pedodonti katımız bulunmaktadır. Ameliyathanemizde anestezi uzmanı eşliğinde basit dolgulardan çene cerrahisine kadar tüm işlemler güvenle yapılır. Her operasyon sonrası hastalarımız özel gözlem odalarında takip edilmektedir. Sterilizasyon işlemleri özel bölümümüzde operasyon öncesi titizlikle yapılmaktadır. Bilgisayarlı röntgen ve tomografi cihazlarımız en doğru teşhis ve tedavi planlamasını sağlar. Özel laboratuvarımız sayesinde protez işlemlerini hızlı ve hassas şekilde tamamlıyor, diş rengini anında özel makyaj uygulamalarıyla ayarlayabiliyoruz. Ağız içi tarayıcılarımızla ölçü alma işlemleri artık daha hızlı ve konforlu. Biri doçent, on iki kişilik uzman hekim kadromuz tüm branşlarda hizmetinizde.
Ege Estetik ailesi olarak son teknolojik kliniğimizde uzman hekim kadromuzla birlikte sizlere en doğru tedavileri sunmak için buradayız. Sizler de uzman hekim ellerinden sağlıklı gülüşlere imza atmak isterseniz sizleri de bekleriz.